Balkona set söylemiştik ya. Geldi ama böyle bırakıp gittiler. Ben şimdi bunu nasıl içeri çekeceğim? Balkon için aldığımız oturmalık geldi. Şu an onun kurulumunu yapacağız şimdi.
Şeylerin sert olması iyi. Sağlam tutar.
Son parçayı da bitirdik. Şimdi hepsini bir toplu çekeriz tekrar. Balkona yerleştirip. Ben çok güzel. Şu şekilde ama karanlıkta çok belli olmuyor. Ben gündüz tekrar çekerim. Selamlar. Dışarıya aldığımız oturma grubuna sehpasına koymak için kaktüsler almıştım internetten. Şimdi onu açacağım. Kargo az önce geldi. Ben de dedim ki bari kameraya çekeyim, kameraya gösterip o şekilde açayım dedim. Ama umarım hani şöyle bir pakette 4 tane söyledim normalde. Ve özellikle rica ettim hani satıcıdan hani böyle güzellerinden falan seçerseniz <laughs> diye, ne kadar geçerli bir istek olmuştur bilmiyorum ama Öykü elimdeki makası taktı şu anda, bunu istiyor. Ah. Neyse açalım ya, uzatmaya gerek yok çünkü çok merak ettim ben de. Umarım güzel göndermişlerdir. Hayır aşkım, bunu sana veremem tabii ki. Ay güzel gibiler ha. Bakalım. Nasıl açsam daha şey olur bilemedim ama bir dakika. Gözüküyor mu bakın. Şuradan keseceğim ben. Şöyle keseceğim artık. Olabildiğince dağıtmadan güzel şekilde açarsam. Yüzüm de kendini yine saldı, bıraktı yani. Nefret ediyorum. Şimdi. Bir şey söyleyeceğim. Çok güzel paketlemiş ama. Minicik. Dur şunu şöyle koyalım. Hepsini bir çıkaralım. Ay vallahi güzel duruyorlar ya. Bakın açacağım şimdi. Ama Öykü tabii bırakırsa, izin verirse. Bunlar zarar görebilir.
Böyle güzel paketleme olamaz. Vallahi helal olsun satıcıya. Vallahi helal olsun. Vallahi çok güzel paketlemiş. Ben çok beğendim paketlemesini. Çok güzel. Altını böyle kapatmış, böyle içinde falan. Hepsini böyle tek tek. Belki de böyle olması gerekiyor, bilmiyorum. Daha önce hiç internetten böyle bitki falan söylememiştim. Belki de normaldir. Aslında normal tabii ki ya. Sonuçta toprağın içine. Arkaya bak yalnız. <laughs> Neyse. Lastik de burayı tutuyor. Ablamız mı artık kimse, çok güzel paketlemiş vallahi. Böyle çeksem yok ya, zarar görebilir. <gasps> Bu kadar yolu hiç zarar görmeden gelen şeyi ben şimdi bozacağım yani yanlışlıkla. Ay çok güzel. Minicik saksıları. Çok minikmiş. Ben böyle bu saksıların büyük zannediyordum. Ama çok güzel. Ben beğendim. Bu saksı böyle biraz bu kadar saksı <laughs> konuşamadım. Bu kadar büyük şey için, yani bu kadar büyük derken saksıya göre büyük şey için yeterli mi ki? Yani kaktüsler nasıl oluyor bilmiyorum ama bakın. Nasıl? Çok güzel. Ben beğendim. Ben beğendim. Güzel. <laughs> Ama dengede durmuyor. Saksı yeterli değil bunu. Buna ekstra bir destek bir şey lazım. Farklı bir saksı bir şey lazım. Ama güzel. Dur şimdi diğerleri de çok heyecanlandım. <laughs> Heyecanlandım. Seviyorum ya böyle güzel giden, yolunda giden işleri seviyorum. Öykü de tabii <laughs> rahat bırakırsa. Şimdi bakalım bu tatlış nasıl bir şeymiş. Suratımın haline bakın ya. Suratım yine. Bakayım. <laughs> Ya çok tatlı. Böyle yan yana bakayım dedim şöyle. Daha diğerlerini de açacağım. İki tane daha var şöyle. Dekor amaçlı aldım ben. Çok güzel değiller mi ya? Çok güzeller. Ay bir şey söyleyeceğim. Bu hepsinden güzel duruyor sanki. Sanki hepsinden güzel duruyor. Keserken lastiklere elimi vuruyorum da. Yanlışlıkla.
Ay! Kopma. Çok güzel değil mi ya? Ben çok beğendim. Bayıldım. Bayıldım ama bir denge problemi var. Şu an hatta kırılmış gibi. İnşallah öyle bir şey olmamıştır. Şu dibinde lastik var. Sanki lastik tutuyor şu an gibi. Umarım öyle bir şey yoktur. Şurada bakacağım ama ya bir şey söyleyeceğim. Ay çok güzeller. Bir şey söyleyeceğim. Yok, ayakta bile durmuyor bu. Hayır, ne yapacağız? Dur, önce bir lastiği bir açalım ama. Ay lütfen gitme ya. Çok güzelsiniz bir de yani. Lütfen gitme. Bu sıkıntılı birazcık. Çok güzel. En güzeli de buymuş. Buna bayıldım. Bir tane daha açacağım ama bunu gerçekten çok sevdim ve elime batıyor <laughs> şu an. Nasıl tutacağım bunu? Batıyor. Farklı bir saksıya koyup desteklemek lazım. Çok güzelmiş. Bayıldım vallahi. Açıyorum. Bence çok güzel durur bu balkonda bunlar. Açmadan kendim nazar değdirdim yalnız ürünlere. Son parçayı da açtım bu arada. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Bence çok güzeller, çok tatlılar. Bir arada çok daha güzel duruyor hepsi. Şöyle. Yeni alamıyorum. Hatta dur hepsini bir toplu bir çekeyim şöyle kameraya. Diğerini bir şeyle desteklememiz lazım ama durmuyor. Şimdi. Bakın şöyle. Çok güzeller. Ben çok beğendim. İşte dediğim gibi şunu desteklemek gerekiyor. Çünkü saksısı onu taşımıyor. Çok küçük bir toprakta. O yüzden ve uzun bir şey olduğu için onu biraz daha desteklemek lazım. Bu şekilde. Bence balkonda bu çok güzel durur. Hatta balkonu çekmemiştim gündüz şeyle. Yağmur yağdığı için gerçi biz şeyleri geri aldık ama şu şekilde ya da şuradan çekeyim. Buradan hiç belli olmuyor. Bir dakika. Şöyle minderleri buraya koydum ki yağmur yağıyor. Bu tarafa gelmiyor çünkü. Yoksa oranın da minderleri var. Gündüz de böyle duruyor. Buraya kırlent de aldım buraya bu arada ama kırlentler henüz gelmedi. Muhtemelen yarın gelmiş olur onlar da.
Bakın. Kırlent kılıfları geldi. Ben bunları yarın bekliyordum. O yüzden çok iyi oldu. Bunu da bugün çekmiş oluruz. Şimdi hemen bakalım. Çok merak ediyorum ya. Bir kişi şey yazmıştı. Zaten bir tane yorum vardı. Bir kişi derken şey yazmıştı. Çok ince. O yüzden iade ediyorum yazmıştı. O yüzden bakalım. Umarım kokluyorum her şeyi, değil mi? Rutubet gibi bir koku geldi de o yüzden. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Yani inşallah. Rutubet mi kokuyor bu? Hiç sevmem. Hiç sevmem, hiç sevmem, hiç sevmem. Bakalım. Bu kadar niye pat pata sarmışlar acaba? Hani ısınır falan diye gerçi doğru, mantıklı. Kaç kat sarmışlar. <laughs> Bak hala bitmedi. Bir şey söyleyeceğim. Bunu kim ince dedi? Bunun neyi ince? Abi tam tersi kapkalın bir kumaşı var bununla. Kalın derken sert, böyle hiç asla ince değil ve şöyle bir kırlent aldım. Nasıl? Bakın şöyle püskülleri var. Bir taraf böyle açık bir yeşil, bir taraf böyle koyu bir yeşil. Bunu balkona koymak için aldım bu arada. Şöyle. <laughs> Şöyle göstereyim. Nasıl göstereceğimi bulamadım. Nasıl? Fermuarı yok. Şu şekilde geçmeli. Valla ben beğendim ama bir tık büyük mü ya sanki kılıflar? Ya da normal mi? Bilemedim. Şuna da bakalım. Ben beğendim, hiç de ince falan değil ya. Bu nasıl bir beklenti içine girmiş acaba? Çok merak ediyorum. Ben çok beğendim ve yeşil zaten. Yeşil çok güzel bir renk değil mi? Yeşilin ara tonları falan çok güzel, daha doğrusu böyle mint yeşili falan o kadar güzel ki haki. Çok güzel. Yeşil çok güzel bir renk gerçekten. Böyle. Ben beğendim valla. İki tane söyledim çünkü nasıl duracağını bilmiyorum. O yüzden diğer iki tekliye bir şey söylemedim. Dedim bunları bir koyayım. Güzel olacak mı olmayacak mı ona göre iade ederim. Farklı bir şey alırım falan. O kadar kararsız kaldım ki ne alacağımı. Şu an sadece iki tane bundan söyledim. Çünkü hepsi aynı olsun istemiyorum. Teklilerdeki farklı olsun istiyorum. Önce bir bunu koyayım, alayım koyayım dedim. Hani eğer uyarsa, güzel durursa teklilere de buna göre bir şeye bakacağım. Güzel durmazsa bunu iade edeceğim. Yine model bakmaya başlayacağım artık. Bakalım. Şimdi birini geçirdim.
Kırlente. Bir dışarıda bakalım nasıl duracak. Ona göre artık karar vereceğiz. Şöyle durdu. Ne diyorsunuz rengi? Şunu da şuraya atalım. Bu şekilde. Tabii iki tane olacak. Bir burada bir burada. Ya da bunu sadece tekli de kullanabilirim. Tekliye bunu alıp diğerlerini başka alabilirim. Ama bilmiyorum ya. Bence güzel. Şöyle bir uzaktan genel bir bakmak istedim şu an. Bence iyi ya. Gayet minderin rengiyle de sırıtmadı. Şurada kaktüsler falan da olacak. Bence güzel. Ben bunu iade etmem.